Online derslerimiz devam ediyor. Sizin programınız devam ediyor.
Evet.
Bir yandan ama işte çocuğunuz bir anda gelip sizden bir şey talep edebiliyor. Bunlar arasındaki düzenlemeler aslında bunu uyum sürecinde hepimizi çok yordu. O yüzden de eğer ebeveyn olarak da ya da partner olarak da daha öfkeli, daha sinirli, daha hayal kırıklığına uğramış hissediyorsanız öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün bunları hissetmeniz çok normal. Çünkü biz olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Salgın başımıza gelen bu hayat, şu anda başımızda yaşadığımız bu durum olağanüstü bir durum. Ve biz de olağanüstü bir duruma normal stres tepkileri veriyoruz. O yüzden yani belki izleyiciler zaman zaman düşünüyor, deliriyor muyum? Ya da ilişkim gerçekten bu kadar kötü müydü? Ben çok kötü bir anne baba mıyım? Bu değerlendirmeleri yapabilirler. Bunlar çok yaygın, hepimiz yaşıyoruz. Ama şu anda dediğim gibi değerlendirme yapmak için doğru bir noktada değiliz. Çünkü şöyle düşünün, deprem oldu, siz de tam duştaydınız. Ve duştan aceleyle çıktınız. Bu yadırganacak bir durum mu olur?
Hayır tabii ki.
Değil. Ama normalde duştan havluyla çıksanız, sokakta yürüseniz deli durumuna düşersiniz.
Evet.
Yani şu anda verdiğiniz tepkilerin çoğu başkalarına normal gelmeyebilir. Hepimizin stres tepkileri birbirinden farklı. Bazıları daha çok içine döndü. Bazıları daha çok böyle ifade etme gereği duydu. Yani dışa vurdu, ağladı, kızdı, öfkelendi. Benim önerim çok fazla dışarı vuranlar için, yani çok ağlayan, öfkelenen, kızanlar için sınırlama getirmeliyiz ilişkilerimizde. Çünkü siz kimsenin duygularını boşaltacak çöp tenekesi değilsiniz. Ama hiç eğer sizle paylaşmayan biri varsa, ki bu eğer çocuğunuzsa aman çok dikkatli olun. Onun da duygularını ifade etmek için mutlaka kapısını ve gönlünü çalın. Yani ona deyin, neler hissediyorsun, bu arada hiçbir şey paylaşmıyorsun. Suçlamadan paylaşmak istersen ben buradayım. Ya da kimle paylaşmak istersin, sana nasıl yardımcı olayım? Bazen de ergenlik döneminde özellikle sizle paylaşmayabilir. Bu anne baba olarak bizi çok üzer. Yani ne oldu bu çocuk benim çocuğumdu, niye benimle paylaşmıyor? Ama bunu kişiselleştirmeyin. Bu o dönemin bir özelliği. Eğer sizle paylaşmıyorsa bir arkadaşıyla paylaşması için, görüntülü araması için siz cesaretlendirin. Ya da arkadaşını siz dürtün, biraz Ahmet'i sorsana, biraz bu aralar sessiz gibi. Ya da eğer yapabiliyorsanız online profesyonel destek alın.
Evet.